Merhaba arkadaşlar, İFA Akademi'ye hoş geldiniz. Yeni bir dersle beraberiz. Hadis ve hadis usulü. Kitabımız İsmail Lütfi Çakan hocamızın Hadis Usulü kitabından istifade etmeye çalışacağız. Fakat asıl dersimizi işleyeceğimiz bugünkü kitabımız şu anki yanımda duran, önümde durmuş olan bu kitabımız. Şimdi hadis ilmi iki alt disiplinden meydana gelir. Rivayetül hadis ve dirayetül hadis. Hadis iki kısma ayrılır. Ne demek rivayetül hadis? Rivayetül hadis kısaca bizim anlayacağımız şekilde Peygamber Efendimizin söz, fiil ve takrirlerinin olduğu gibi aktarılmasına biz rivayetül hadis diyoruz. Yani klasik manada bizim bilmiş olduğumuz hadis rivayetül hadistir. Şimdi kendi devirlerinde yaşamış olan e, hadisçiler o hadisi duymayan kişilere bu hadisi rivayet ediyorlar veya hadis duymak isteyenler o hadisi bilen kişilerin yanına gidip arz ve sema tarzında o kişiden o hadisi alıyorlar. Nasıl alıyorlar? Sözlü olarak, şifai olarak alıyorlar. İşte bu şekilde kendi devirlerindeki kişilere veya sonraki nesillere hadisin olduğu gibi Peygamber Efendimizin ağzından çıktığı gibi o hadisin senet ve metniyle beraber aktarılmasına biz rivayetül hadis diyoruz. Peki dirayetül hadis ne demek? Dirayetül hadis de kısacası hadis usulü demektir. Dirayetül hadis, hadisin senet ve metninin incelenmesi, kuralların tespit edilerek hadisin gerçekten Peygamber Efendimiz'e ait olup olmadığının ölçülmesine biz dirayetül hadis diyoruz. Yani kısacası hadis usulü. Hadis usulünün işi nedir? Hadisleri kategorilere ayırır. İşte sahih hadisler, hasen hadisler, meşhur hadis, mütevatir hadis, ehad hadis tarzında bu şekilde hadisi kısımlara ayırır. Bu Peygamber Efendimiz'e ait mi, değil mi, kuvvet derecesi ne kadardır, ne kadar değildir, ben bunu hadis olarak ele alacak mıyım, hangi hadis kategorisinden ele alacağım, buna ben meşhur mu diyeceğim, mütevatir mi diyeceğim, ahad mı diyeceğim tarzında bu şekilde hadis usulü incelemesini yapan o hadis kısmına da biz dirayetül hadis diyoruz. Rivayetül hadis neymiş? Peygamber Efendimizin hadislerinin ne demekti hadis tanımı? Peygamber Efendimizin kavli, fiil ve takririne hadis deniliyor. İşte bunun olduğu gibi insanlara aktarılmasına, velev ki sonraki nesillere aktarılmasına biz rivayetül hadis diyoruz. Dirayetül hadis de tekrar ediyorum. O hadisleri senet ve metnini inceleyen, bunların tespitini yapan, hangi hadis kategorisine girdiğini tespitini yapan ilim dalına da, hadis çeşidine de biz dirayetül hadis diyoruz. Bu dersimizde, yani bu ilk dersimizde biraz kavramlar üzerine duracağız. Bu ilim dalında kullanılması gereken, daha doğrusu kullanılan kavramların neler olduğunu öncelikle bunları öğreneceğiz. Yani bu ilim dalı içerisindeki kullanacağımız kavramlar, sözler, sözcükler nelerdir onları bir öğrenmek.
Hadis ilminin temel kavramları, yani hadis ilminde kullanacağımız kavramların tanımlarını, ne demek olduklarını genelde çok kullanırız. Hadis, sünnet. Yani hadis ne demek, sünnet ne demek? Şimdi Peygamber Efendimizin kavil, fiil ve takririne, sözlerine, uygulamalarına ve onayladığı şeylere biz hadis diyoruz. Aynı tanımı sünnet içinde kullanıyor muyuz? Evet. Yani sünnet ile hadis birbirinin eş anlamlısı. Evet, eş anlamlısı. Daha çok bunların ayrıldığı yer neresi peki? Şimdi hadis kelime manası söz, haber demek. Hadis ve sünnet birbirinin yerine kullanılıyor. Yani ben Peygamber Efendimizin kavil, fiil, takririne hadis desem de sıkıntı yok. Bunlara Peygamber Efendimizin kavil, fiil, takririne sünnet desem de sıkıntı yok. Fakat çoğunlukla Peygamber Efendimizin kavil kısmına hadis deniliyor. Fiil ve takrir kısmına da sünnet deniliyor. Ki manasıyla da uyumlu aslında. Hadis demek ağızdan çıkan söz, haber manasına geliyor. İşte Peygamber Efendimizin ağzından çıkan o sözlere, o haberlere daha çok hadis tanımı kullanılırken e, sünnetin normalde karşılığı nedir? Sözlükteki manası yaşam tarzı, uygulama, yol, gidişat, hal, tavır, yaşam biçimi manasına geliyor. İşte burada Peygamber Efendimizin yaşantısı ve başkalarının yaşantısına olan onaylamasına daha çok sünnet kavramı kullanılır. Yine unutmayalım, hadis ve sünnet birbirinin yerine kullanılan eş anlamlı kelimelerdir. Yani ben kavil, fiil, takririne hadis desem de sıkıntı yok. Kavil, fiil, takririne sünnet desem de sıkıntı yok. Fakat arasındaki fark nedir derseniz daha çok Peygamber Efendimizin sözlerine hadis denilirken uygulamalarına da sünnet deniliyor. İşte Peygamber Efendimizin yemek yerkenki sünneti böyledir tarzında. Yemek yemek bir uygulama biçimidir. Evet. Daha çok ona sünnet tabiri kullanırken işte Peygamber Efendimiz'den böyle bir söz, yani böyle bir hadis rivayet edilmiştir tarzındaki bizzat sözlere de hadis deniliyor. Geçelim. Şimdi geldik raviye. Kısacası Peygamber Efendimizin hadislerini bize aktaran, bize nakleden kişiye biz ravi diyoruz. Yalnız senedi ve metniyle beraber. Şimdi senet ve metnin ne olduğunu bir sonraki sayfada göreceğiz. Kısacası diyoruz ki hadis-i şerifleri senet ve metinleriyle beraber usulüne uygun olarak bizlere nakleden kişiye biz ravi diyoruz. Peygamber Efendimiz hadislerini bize ulaştıran kişiye biz ravi diyoruz. Uygulamalı olarak göstereceğim bunları biraz sonra. İşte bu ravinin bize ulaştırmış olduğu o hadise de rivayet veya bir diğer ismiyle mervi diyoruz. Ravi, mervi veya ravi, rivayet.
Senet ne demek peki arkadaşlar? Şimdi hadisler iki kısımdan meydana gelir. Bir, hadisi bize nakleden kişilerin isimlerinin olmuş olduğu o kısım. Bir de hadisin içerisindeki Peygamber Efendimiz'e ait olan asıl hadis dediğimiz o yer. İşte hadisi bize ulaştıran kişilerin isimlerinin, yani bu hadisi kim kimden falan tarzından duydu, o hadisi bize rivayet eden kişilerin isimlerinin yazılmış olduğu o üstteki kısma biz senet diyoruz. Bir diğer ismiyle isnat diyoruz. Senet ve isnat birbirinin yerine kullanılan iki terimdir. Karıştırmayalım. Senet de isnat da aynıdır. Bir yerde senet, bir yerde isnat gördüğünüzde ikisi de aynı demektir. O hadisi bize ulaştıran kişilerin isimlerinin, yani o ravilerin, hadisi bize ulaştıran kişiye biz ne diyorduk? Ravi diyorduk. O ravilerin isimlerinin yazılı olmuş olduğu üst taraftaki kısma biz senet diyoruz. Devam edelim. Peki metin ne demek? Metin, raviler zincirinden sonra gelen Hazreti Peygamber'in sözünün yer aldığı kısımdır. Yani Peygamber Efendimizin sözünün olduğu yere de biz metin diyoruz. İsnat, hadisi bize ulaştıran kişilerin isimlerinin yazıldığı kısma senet veya isnat, Peygamber Efendimizin bizzat sözünün olduğu o kısma da metin diyoruz. Belki karıştırmış olabilirsiniz. Birazdan uygulamasını göstereceğiz arkadaşlar. İnşallah aklımızda kalıcı olacak. Şimdi tarik yol demek arkadaşlar. O hadisi bize nakleden kişilerin isimlerinin peş peşe yazılmış olduğu, işte şu şundan şu şundan falanca filandan duymuş, şu hadisi şundan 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 duydu tarzındaki o isimlerin peş peşe zikredilmesine ben tarik diyorum. Peki tabaka ne demek? Şimdi hadisi bize zikreden kişiler, diyelim beş on tane isim var. İçerisinde üç tane sahabi var. İçerisinde üç tane tabi'in var. İçerisinde üç tane etbe'u tabi'in var. İşte o sahabilere ben bir tabaka, sahabi tabakası diyorum. O raviler işte üç tane tabi'in, dört tane tabi'in olan o üç veya dört tabi'ine de işte bu da bir tabaka olarak hesaplıyorum. Yani e, tabi'in tabakası veya etbe'u tabi'in tabakası. Yani o ravilerin kısımlandırılması, yaşadığı döneme göre onların kısımlandırılmasına ben tabaka diyorum. Cerh ve tadil çok önemlidir. Hadis usulünün en önemli kavramlarından bir tanesidir. Cerh, hadisi bana nakleden kişinin hadisi bana nakleden kişinin adalet ve zapt yönünden eksik olduğunu, yani bu kişiden hadis alınamaz, bu kişinin Rivayet etmiş olduğu hadisler uygun değildir, tercih edilmemesi lazım tarzında eğer ben kişiyi işte cerhin kelime manası da yaralamak demektir. Ben kişiyi yaralıyorsam, cerrahiden aklınıza kalsın arkadaşlar. Ben kişiyi yaralıyorsam, kınıyorsam şayet, çünkü kendisinde bazı hadisleri rivayet edebilmesi için olması gereken özellikler yok. Nedir bu? Adalet, zapt, ezberleme gücü veya da adalet, işte bazı ahlaki durumlar uygun değil tarzında, yani yalan söyleyebilir, kizip gibi durumlar münasip değil bu insan için, bu ravi için ve ben, ben bunu cerh ediyorum. Yani ben bunu yaralıyorum, ben bunu kınıyorum manasına cerh. Tadil de rivayet ve zapt yönünden bir sıkıntının olmadığını, güvenilir ravi olduğu manasına gelir. Yani cerh negatif yönden, eksi yönden bir kişiyi kınarken tadil de artı yönden, pozitif yönden bir kişiyi methetmek manasına geliyor. Yani cerh edilen kişiden hadis alınamazken tadil edilen kişiden hadis alınabilir. Tadil demek güvenilir, emniyetli, adaletli birisi, bundan hadis alınabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Cerh bu insandan hadis alınmaz. Tadil vasfına sahip olan e, ravilere aynı zamanda da sika diyoruz. Sika. Sika ne demek? Güvenilir ravi. Bu ravi sikadır. Yani güvenilir bir ravidir kendisi. Bunda sıkıntı yok. Derken kavramları burada bitirelim arkadaşlar. Şurada İsmail Lütfi Çakan hocamızın hadis usulünden bir hadisi şöyle gösterelim. Şuradan bir hadis gösterelim. Şimdi arkadaşlar sabahtan beri anlatıyoruz. İşte şimdi şu, elimizde bir hadisimiz var. Elimizde bir hadisimiz var. Haddesana Abdullah bin Yusuf. Şimdi şurada kale var. Kale diyor ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kale. Peygamber Efendimiz dedi ki. Peygamber Efendimiz ne demiş? İzâ câe ehadukum el cumu'ate fel yagtesil. Biriniz cumaya geleceği zaman gusletsin. Şimdi burası izâ câe'den sonrası Peygamber Efendimiz asıl sözü.